One Battle After Another. Türkçe çevirisiyle Savaş Üstüne Savaş. Filmde anlatılacak çok konu var ama bazı yerlere es geçeceğiz. Çünkü gidişat şöyle başlıyor. Şöyle devam ediyor. Patlıyor. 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 Sonra sevişiyor.
İki dakikaya patlayacak.
Sevişiyor.
Ne sever miyim?
Sevişiyor.
Ve sonra...
Hatırladınız mı? Neyin devamı gibi?
Dövüş kulübünün ilk kuralı. Konuşmamak.
Beni çok garip bir dönemimde tanıdın.
Aynen. Fight Club'ın sanki devamı gibi birazcık. Öyle başlıyor. Ama ilerleyiş olarak başka türlü ilerliyor. Leonardo abimiz Bob karakterini canlandırıyor. Böyle kaybolmuş bir devrimci. Yani geçmişinde devrimci olan bir abimiz. Görmüş olduğunuz gibi karısı da tam bir psiko. Yönetmen bile herhalde yarım saat dayanabilmiş psiko karaktere ki yarım saat sonunda kadın kayboluyor ortalıktan. Sonra tabii Leonardo abimiz de kendini alkole, uyuşturucuya veriyor. Bir tane subay var, bu devrimci güçlere karşı karşısında duran kişi. Onu da zaten usta oyuncu oynuyor. Sean Penn. Yeni nesil güzel oyunculardan Chase Infiniti de Leonardo abimizin kızını canlandırıyor. Leonardo abimizin kızı karate öğreniyor. Yavru çekirge hesabı. İşte orada da karşımıza Benicio del Toro çıkıyor.
Nefes almıyorsun. Tekrar yapalım.
Neyse, bunlar bir şekilde devrimci abilerimizin başındaki kişi yakalanınca sağlı sollu ataklarla harekete geçiyor o bizim subay ve Leonardo abimizin peşine düşüyor.
Kim bu?
Onu bulmaya çalışıyor. Tabii onlar da o kadar iyi sistem kurmuşlar ki işte yanlarına telefon taşımıyorlar. İşte G P S'e ulaşmasınlar diye izlerini kaybediyorlar filan derken
Bela yaklaşıyor ve yola çıktı.
Dur, anlamadım. Kim kim kimsin sen?
Benicio abiyle bir ortak bir işe giriyorlar. Ama Leonardo abimizin şöyle bir sorunu var. Yıllar boyunca alkol ve uyuşturucu tükettiği için o ezberlemesi gereken şeyi unutuyor.
Bu zarftaki her şeyi ezberle. İşin bittiğinde yak.
Ve absürt durumlar ortaya çıkıyor.
Saat kaç?
Aa, siktir. Bak ben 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 o kısmı hatırlamıyorum, tamam mı? Şifre olayına bu kadar takılmayalım bence.
Her neyse bayağı bir kovalamaca, mumalamaca falan derken bu subay abimiz de üst düzey yerlerdeki bir oluşuma katılıyor. Oluşumun adı çok komik. Noel Baba'yı Sevenler Derneği mi? Noel Dayı'yı Öpenler Derneği mi? Öyle acayip bir isim.
Noel Maceracıları Kulübü'ne katılmanın üstün biri olduğunu anlamına geldiğini söylemenin hadsizlik olacağını düşünmüyorum.
Bu Sean Penn abimizin zamanında Leonardo'nun eşi olan kişiye atladığı ortaya çıkıyor. Meğersem kız da onunmuş. O da diyor ki eğer diyor bizim Noel Dayılar Derneği'ne katılmak istiyorsan işte geçmişini geride bırakacaksın.
Ne yapmamı istersiniz efendim?
Biz...
Bunu temizle.
Kısaca hani ırkçılık içeren bir film. Siyahiler olmasın, hepsini yok edelim hesabı. Hatta bütün ırkçılar ipnedir konulu bir film gibi gözükebilir.
Neyse bu Sean Penn abimiz en sonunda kızı yakalıyor bir şekilde. Arabalarla kovalamaca sahneleri filan. Bir sürü gereksiz ayrıntı. Yani nereden baksanız iki buçuk saat sürüyor film. İki buçuk saatin herhalde bir yarım saati filan iyidir. Sonunda Sean Penn abi o Noel Dayılar Derneği'ne katılıyor ve orada itiraf ediyor. Diyor ki evet diyor, ben de ibneyim.
Uyuşturulmuştum ve bilincim yerinde değildi. Beynim çalışmıyordu. Ama iktidarım yerindeydi ve istismar edildim.
Sonunda da bunu yeni vermiş oldukları ofiste zehirliyorlar. Çöp kutusuna atıyorlar.
Ne yapalım efendim?
Çöp tenekesine atın.
Aynen. Film bu kadar. Bu arada söylemeyi unuttum. O filmdeki film müzikleri nedir ya? O film müzikleri nedir ya?